Bu parçadan seyahat etmekle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine tam olarak varılamaz? Gezgin olmayı seçtiğinizde aslında hiçbir dil, din, ırk, mezhebe ait olmadığınızı, sadece dünya vatandaşı olduğunuzu kabul ediyorsunuz. Tüm kalıplarınızdan, kimliklerinizden sıyrılıp çevrenizde gördüğünüz her kişiye sadece insan olarak bakmaya başlıyorsunuz. Kendinizden olmayanı, size benzemeyeni ötekileştirmek yerine farklı ve yeni olanı keşfetmeye, bu keşifle birlikte de çoğalmayı başarıyorsunuz. Sadece insanları değil, yeni yerler görüp keşfettikçe doğanın herhangi bir parçası olduğunuzu, evren ile bir bütün olduğunuzu fark ediyorsunuz demiş. Yani insanı evrensel bir varlık haline getiren seyahattir. Doğayla bütünleşme fırsatı tanır. Tüm insanlara yalnızca insan oldukları için saygı duyma becerisi sağlar. Seyahat etmek tam bir doğal eğitim öğretim yuvası oluyor birçok insan için demiş. Yani insan için doğal bir eğitim öğretim ortamı olduğuna değinilmiştir. İnsanı daha kültürlü, daha sosyal bir varlık haline getirdiği hakkında bir bilgiye değinilmemiş, varılmamıştır. Cevabımız D seçeneği. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Fihi mafi onun içindeki odur veya ne varsa ondadır anlamına gelir. Yani fihi mafi ne varsa ondan ya da onun içindeki odur anlamlarına gelmektedir diyoruz. Mevlana'nın sohbetlerinde sorulan sorulara verdiği cevaplardan oluşan eserdir. Sohbetlerinden derlenmiş bir kitaptır. Mevlana'nın sohbetlerinden diyoruz. Sonrasında Sultan Veled ve ona bağlı kimselerin Mevlana'nın sohbetlerinde tuttukları notlardan derlenmiştir. Fihi Mafih Anadolu sahasında ders notlarından oluşmuş ilk eserdir. Bakalım eser Anadolu'da vakiyat yani ders notları türünün ilk örneğidir demiş. Bu da doğrudur diyoruz.
Bahattin Veled'in Marif ve Şems'in eserlerinden izler taşımaktadır. Bu eserde Mevlana'nın Şems'in eserlerinden etkilendiği görülmektedir diyoruz. Kısmen bakalım, kısmen Arapça, kısmen Farsça, kısmen de Arapça bir eserdir. Kısmen Arapça, kısmen Farsça olan eser soru cevaplardan oluştuğu için dili sadedir diyor. Dili sade ile ilgili herhangi bir söyleme varılmamıştır, değinilmemiştir. Cevabımız C seçeneği. Bu parçaya göre Araba Sevdası romanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in tek romanıdır ve Türk Edebiyatı'nda realist roman türünün ilk örneğidir diyoruz. Yani E şıkkına baktığımızda Araba Sevdası romanı Türk Edebiyatı'nın ilk realist romanı olma özelliğini taşımaktadır. Romanda iç konuşma ve bilinç akışı tekniği kullanılmıştır. Bu yönüyle de ilk olma özelliğine sahiptir. Yani A'ya baktığımızda iç konuşma ve bilinç akışı tekniği ilk defa bu romanda kullanılmıştır diyoruz. Dil ağır olmakla birlikte kahramanların konuştuğu bölümlerde kısmen sadelik görülmektedir. Roman züppe bir karakter olan Bihruz üzerinden gider. Bu miras yedi genç Periveş isimli bir kadına bağlanır ve babadan kalan mirası bu kadın uğruna harcar. D'ye baktığımızda roman kahramanı Bihruz Bey züppe ve miras yedi bir karakterdir ve bütün servetini bir kadın uğruna harcar diyoruz. Aslında benzer bir konu Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eserinde ele alınmıştır. Hatta Bihruz ve Periveş arasındaki ilişki bir yönüyle Namık Kemal'in intibahındaki Ali Bey ve Mahpeyker ilişkisine benzetilebilir diyoruz. Roman hem Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı romanla hem de İntibah romanıyla bazı yönlerden benzerlik gösterir diyoruz. Romanın dili konuşma bölümlerinde de olayın anlatıldığı bölümlerde de ağırdır demiş. Oysa ki burada kısmen sadelik görülür demişti kahramanların konuştuğu bölümde. Cevabımız B seçeneği.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hikayelerin ve hikaye kahramanlarının yapaylaştığını düşünüyorum. Yazarların tanımadıkları hemen anlaşılan bir hayatı anlatmaya soyundukları görülüyor. Yani yazarın hikayedeki olay ve kahramanlara yabancı olduğunu direkt olarak anlıyoruz. Yani hikayedeki tiplerin doğallıktan uzak olduğu, yapaylaştığı görülmektedir. Bakalım, karton tipler yaratıyorlar. Yani hikayelerde aldatıcı tiplerin sadece yukarıda da bahsettiği üzere kendileri güya edebiyatı renklendiriyorlarmış diyor. Sadece göz boyadığına ulaşılabilir. Edebiyata renk katmak adına yapılanların doğru olmadığına da ama fosforlu renklerden başka bir şey görünmüyor diyerek ulaşılabilir. Hikayelerdeki yapay kahramanlar, evet yapay kahramanlar var. Edebiyata zarar verdiğine, evet edebiyata zarar veriyor fakat yukarıdaki parçada böyle bir konuya değinilmemiş. Cevabımız A seçeneği.